Sırada ilginç bir haber var değerli izleyenler. Ankara Emniyetine bir ihbar geldi. İhbarı yapan kişi kiraya verdiği dairenin kumarhane olarak işletildiğini söylüyordu. Baskın yapıldı ve mülk sahibinin dediklerinde haklı çıktı. Daireyi kumarhaneye çeviren kiracının savunması ise ilginçti. Suçlamayı önce reddetti ve burası stratejik düşünebilmeyi geliştiren Oyunlar Derneği diyerek bir kılıf uydurdu. Daha doğrusu uydurduğunu sandı. İcra memurları kapıya dayandığı sırada da ekiplerimiz kayıttaydı. İyi sabahlar değerli izleyenler. Ajans hafta sonunda yeni saatteyiz ve ekranlarınıza yansıyan son dakika gelişmesiyle de hemen bültenimize başlıyoruz. Irak Erbil'de Türk diplomat Osman Köse'nin şehit edildiği eylemin faillerinden P K K K C K'lı Cemil Akar, MİT ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyine yönelik gerçekleştirdiği ortak hava harekatında etkisiz hale getirildi. Şimdi ayrıntıları almak üzere Ankara'ya uzanıyoruz. Murat Sekban bizi bekliyor. Evet Murat, sendeyiz. Son durumu senden alalım.
Merve Özkan, on yedi Temmuz iki bin
Evet değerli izleyenler, asgari ücret açıklandı. Asgari ücretle birlikte yeni yılda neler değişecek? Emekli ve memurların maaş zammı çarşamba günü belli olacak biliyorsunuz. Sosyal güvenlik uzmanı Emre Gülşen şu anda stüdyo konuğum. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, herkesin merak ettiği bu konuyu konuşacağız.
Evet.
Ee, şimdi asgari ücret belli oldu, on yedi bin iki T L ve şimdi merak ediliyor memur ve emeklinin zam oranı ne olacak?
Evet. Evet.
Bu asgari ücret zammı emekliye, memura nasıl yansıyacak?
Evet.
Sözü size bırakalım. Ece Altuğ, teşekkür ediyoruz paylaşmış olduğun bilgiler için. Devam edelim sıradaki haberimizle. Yüksek Seçim Kurulu yerel seçimler öncesinde yeni kararlar aldı. Buna göre K H K'dan ihraç edilmiş adayların başvuruları kabul edilmedi. Misafir seçmen uygulamasına da son verildi. Ve grip salgını bu kışta başladı. Vaka sayıları zirve noktasına ulaştı. Özellikle okullarda influenza görülme oranı yüksek. Çocukların okuldan eve taşıdığı virüsler ev halkını da enfekte ediyor. İnfluenza'nın belirtileri, tedavi süreci ve korunmanın yollarını uzmanıyla konuştuk. İzleyelim.